الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام، صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء الرسول على التحقيق أمراء المؤمنين حضرات أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينهما وبين الله حجاب. Sadaka Resulullah. Aziz müminler, muhterem din kardeşlerim, Allah iman ettiğimiz Kur'an'da biz Müslümanlara ve bütün insanlığa sesleniyor. Allah inkar edenleri ve zalimleri, inkarcıları ve zalimleri asla bağışlamayacaktır. Onlara asla bir çıkış yolu da göstermeyecektir. Onların yolu içinde ebedi kalacakları cehennemdir. Hadis-i şerifte ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mazlumun, yani zulme uğrayan kişinin, zulmettiğiniz ve zulmedilen kişinin bedduasından korkun. Çünkü onun bedduasıyla Allah arasında bir perde yok. Onun bedduası kabul olur. Aziz ihvan-ı din, yüce dinimiz İslam selamdır, barıştır, esenliktir, adalettir, merhamettir. İslam'a göre bütün insanlar din, can, mal, nesil, namus emniyetiyle dokunulmazlığı kavi bir hükümdür.
Rahmet peygamberi olarak gönderilen Resulullah'ımız Muhammed Aleyhisselatü Vesselam savaşın bile bir hukuku olduğunu, savaşın bile bir ahlakının olduğunu uygulamalı olarak bütün insanlığa göstermiştir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam savaşta dahi olsa kadınlara, yaşlılara, çocuklara, ibadethanelere, hatta bitki ve hayvanlara dahi zarar verilmemesini emir buyurmuştur. Allah'ın son dini, ekmel dini İslam budur kardeşlerim. İslam'ın savaş ahlakı, İslam'ın savaş hukuku işte böyledir. Değerli ihvan-ı din, müminlerin bayramı olan şu mübarek cuma gününde yine yüreklerimiz buruk, gönüllerimiz mahzundur. Hazreti Allah'ın yeryüzüne ikinci olarak Kabe'den 40 yıl sonra yaptırttığı mescittir Mescid-i Aksa. Şehirdir Kuds-ı Şerif. Nuh tufanından sonraki yıllarda Hazreti Davud'un imar ettiği mescidini yeniden Hazreti Süleyman'ın yaptırdığı ve daha sonraki zamanlarda İslam peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'nın halifesi Ömer-ül Faruk radıyallahu anh Hazretlerinin küffarın elinden alıp bütün din mensuplarının ve Müslümanların hür bir şekilde can, mal, din, namus, nesil emniyeti içinde yaşandığı şehrin adıdır, bölgenin adıdır Filistin ve Kudüs. Mümin kardeşlerimiz yerlerinden, yurtlarından edilmektedir. Müminler namaza durduklarında Siyonist kafirler köpekleriyle beraber en teçhizatlı silahlarıyla namazın üzerinde Müslümanları itelemektedir. Adam mescamiye namaza geldiğinde evine dönüyor, bakıyor ki bir Yahudi o eve yerleşmiş. Anlayabiliyor musunuz kardeşlerim? Vallahi değil onlar bizim din kardeşimiz. Onlar Yahudi olsaydı, Müslümanlar onlara bunu yapsaydı, haşa Müslümanlar öyle bir şey yapmaz. Biz yine razı olmayacaktık. Biz Müslümanız. Elinden, dilinden, her şeyinden insanların güvende olduğu bir kuluz. Allah'ın Resulü'nün ümmetiyiz biz. Ama bu kafirler dünyanın en tahrip edici bombalarını masum çocukların, kadınların, yaşlıların üzerine her türlü vicdan ve insafın kabul etmediği zulümleri yaparak yağdırmaktalar.
Kardeşlerim, yaklaşık bir asır, yani 100 sene önce Filistin topraklarında barış vardı, huzur vardı, fitne ve zulüm yoktu. Çünkü şeriat vardı. Ama o günlerde bir fitne tohuma ekildi. İsrail, İslam coğrafyasının kalbine yerleşti ve oradan adım adım Müslümanların mallarını, mülklerini arkalarına Amerika'yı, İngilizleri, emperyalist kefereleri alarak, Haçlı zihniyetini alarak Müslümanları topraklarından ettiler kardeşlerim. Bu ne zaman oldu biliyor musunuz? Orayı anlatmıyor kimse size. Ne zaman ki Osmanlı yıkıldı, bizde Cumhuriyet kuruldu, bütün İslam'ın ve Müslümanların başı olan halifelik, İslam devlet başkanlığı sistemi kaldırıldı. Şeriatın müesseseleri, kurumları lağvedildi. İslam Müslümanların hayatından ve devletinden çıkarıldı. Müslümanlara küçük küçük devletler kurduruldu. Böl, parçala ve yut emperyalist taktiği uygulandı. İşte ondan sonra Müslümanlar bölük pörçük, güçsüz, kuvvetsiz ve başsız olduğu bir dönemde İslam'ın kalplerinden bir kalp olan Kudüs işgal edildi kardeşlerim. Sevgili Müslümanlar, barışın, selametin, adaletin, hakkaniyetin yurdu olan Kudüs'te Hristiyanlar da, Yahudiler de İslam oraya hakimken huzurla ibadet ederlerdi. Ta ki bu Siyonist Yahudilerin eline geçtikten sonra orada hiç kimsenin can, mal, din, nesil ve namus emniyeti kalmamıştır. Kudüs'ün saygınlığına zarar verilmiştir. Mescid-i Aksa'nın dokunulmazlığını bu kefereler ihlal etmiştir. Maalesef Müslüman, halkı Müslüman olan devletlerin reisleri, liderleri, önderleri kimlerse onlar da buna seyirci kalmışlardır. Sevgili Müslümanlar, aziz ihvan-ı din, maalesef bugün dünyamız savaşlar, işgaller, küresel krizlerle kuşatılmış vaziyettedir. Bu vahim durumun bedelini ise zayıflar, mazlumlar, çocuklar ödemektedir. İşte Gazze'de yaşananlar bunun en açık örneğidir. İsrail bir Filistin şehri olan Gazze'yi, İmam-ı Şafii'nin dünyaya geldiği Gazze şehrini yıllardır dünyanın en büyük açık hava hapishanesine dönüştürmüştür. Abluka altına aldığı Gazze'li kardeşlerimizin en temel ihtiyaçları olan suyu bile vermemektedir kardeşlerim.
Mal ve mülkleri haksız bir şekilde ellerinden alınmıştır. Onlara hiçbir şekilde hayat hakkı tanınmamaktadır. Siviller, kadınlar, çocuklar, yaşlılar topyekün bir halk korkunç silahlarla, bombalarla katledilmektedir. Gazze'de bugün tüm dünyanın gözü önünde o medeni denilen, adaletli denilen, gelişmiş denilen ülkeler, o içimizde bazı Müslümanların hayran olduğu kafir batı, işte kardeşlerim, kadın demeden, çocuk demeden yağdırdığı bombalardan beyinler, vücutlar, kollar, bacaklar paramparça oluyor. Onların medeniyeti bu işte. Onların dini de bu. Onların insaniyeti de bu. Onlar iki ayaklı vahşi mahluklardır kardeşlerim. 2 milyar Müslüman var deniliyor. Affınıza sığınırım. Allah'a kasem olsun 2 milyar Müslüman tükürse İsrail'de Yahudiler boğulurlar kardeşlerim. Af buyurun, bevl etseler o bevl bir sel olur, onların şehirlerini ve ülkelerini yok eder gider. Ama Müslümanların tükürecek bir tükürüğü bile yok kardeşlerim. Çünkü Müslümanlar İslam'ı doğru düzgün öğrenmiyorlar, anlamıyorlar, yaşamıyorlar. Ne ticaretlerinde, ne siyasetlerinde, ne ibadetlerinde, ne sanat ziraatlerinde. Müslüman Müslümana fırsatçılık ediyor. Müslüman Müslümana Yahudi gibi davranıyor. Öyle olunca başka Yahudi de Müslümanların can ve mal, namus, din, mabet mukaddesatını komple çiğnemiş oluyor. Allah Müslümanları bu zelil halden kurtarsın, uyanış ikram etsin. Sevgili Müslümanlar, Allah Kur'an'da buyuruyor ki Estağfirullah. Vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Şu anda Müslümanlar bir zayıflık imtihanından geçiyor. Bazen güçlü olursun, imtihan olursun. Bazen zayıf olursun, imtihan olsun. Her halükarda Allah ile olursan Allah seninle olur. Filistinli kardeşlerimiz Allah'ın izni, inayeti, yardımıyla ülkelerinde özgürce yaşama imkanını bulacaklar. Bugün onların o çelik kubbelerini delip inlerine kadar girenler bir gün onların çelik kubbelerini de bütün karargahlarını da biiznillah tarumar edecek, Siyonistleri yeryüzünden sileceklerdir. İnşallah belki bu hadiseler Müslümanların uyanmasına, tevbe ve istiğfar etmesine, geceleri kalkıp Allah'a, Allah'ım sen Müslümanları razı olduğun muvahhid mümin et. Allah'ım bizleri kendine hakiki kul kabul et, Resulüne hakkı ümmet eyle ya Rabbi diye dua edecekler, kendilerine gelecekler. Allah'ım Siyonistleri ve arkalarındaki bütün tağutları kahru perişan, ziru zeber, tarumar et ya Rabbi diye dua edecekler. Belki canlarından, mallarından oralara yapılan yardım kampanyalarına katılarak vazifelerini az çok yapmaya gayret edecekler. İnşallah Müslümanların uyanışına vesile olacaktır. Rabbimiz oradaki şehitlerin şehadetini kabul eylesin. Şefaatini bizlere ikram eylesin. Gizli ve açık, onların da içinde ajanlar var. Gizli ve açık hainlerden, zalimlerden Allah İslam'ı ve Müslümanları kurtarsın. Sevgili Müslümanlar, ümmet Muhammed olarak bize düşen İslam'da birlik beraberliktir. Partide, purtide, cemiyette, şunda bunda değil kardeşlerim. İslam'da birlik ve beraberlik olmaktır. Kardeşlik hukukumuzu canlı tutmaktır. Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesine maddi manevi destek olmaktır. İşgal edilen topraklara yeniden kavuşmalar için topyekün gayret göstermektir. Hak ve adalet mücadelesi verirken İslam'ın koyduğu sınırları asla aşmamaktır. Yanlış ve yanıltıcı bilgi ve paylaşımlara itibar etmemektir. Kardeşlerim, bizim ülkemizde ve birçok halkı Müslüman ülkede Yahudilere çalışan basın var, medya var, sosyal medya var, gazeteler, televizyonlar var. Hatta bunların bazıları güya sağcı gibi görünür kardeşlerim. Onların hepsi orada Yahudilerin oraya düşmüş bir tane kıytırık bombanın ondan sonra bir verdiği zararı gösterirler. Ama orada çocukları, mazlumları, İslam'ın mukaddesatına verilen tahribat ve zararı göstermezler. Basın, çok dikkat edin. Basın büyük bir fitnedir. Siyahı beyaz, beyazı siyah, haklıyı haksız, haksızı haklı gösterebilecek kadar azim bir küfürün, emperyalistlerin silahıdır. Dikkat etmek lazım. Algıyla Müslümanların aklını karıştırabilirler. Bilin ki orada Müslümanlar haklı bir cihat veriyorlar. Orada Siyonistler, gaspçılar da İslam'ın ve Müslümanların, insanlığın haysiyetini çiğniyorlar. Öyleyse bize düşen her alanda güçlü olmak, yeryüzünde adalet ve merhametin teminatı olacak İslam medeniyetini, İslam şeriatını yeniden inşa etmek olacaktır. Demokrat Müslüman değilim elhamdülillah. Sağcı Müslüman değilim, solcu Müslüman değilim, sosyalist Müslüman değilim. Ben Allah'ın şeriatını gönderdiği, Muhammed Mustafa ile gönderdiği ümmetçi, ehl-i sünnet vel cemaat bir Müslümanım diyeceğiz kardeşlerim. Başka bir Müslümanlık yok. Öyle yanına sağcı, solcu, demokrat, faşist, komünist, sosyalist bunu koyduğumuz zaman neuzubillah müşrik oluruz.
Allah bizi muvahhid müminlerden eylesin. Rabbimiz Azze ve Celle'den niyaz ederiz. Şu cumanın mübarek vaktinde Rabbim bütün dünyanın gözü önünde topluca katledilen mağdur ve mazlum Filistinli kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Gizli ve açık zalimler, hainler, deccallar, tağutlar, sufyanların ocağını söndür Allah'ım. Güçlerini yık Allah'ım. Onları tarumar eyle ya Rabbi. Allah'ım yeryüzünde zulme uğrayan bütün mazlumlara sen yardım et Allah'ım. Nusret et Allah'ım. Bütün zalimlere karşı mansur ve muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım alem İslam'ı, bilad İslam'ı, ülkemizi, bölgemizi ve bütün insanlığı her türlü şerlerden, zulüm ve zulümatlardan kurtar Allah'ım. Zalimleri kahru perişan eyle ya Rabbel Alemin. Allah'ım ümmeti Muhammed'e razı olduğun İslam'da birlik ve beraberlik, feraset ve basiret, cesaret ve kuvvet, gayret ve iman ver Allah'ım. Halkı Müslüman olan ülkelerin liderlerini kamil imanla, hakiki imanla rızıklandır. Onlara nasuh tövbe nasip eyle ya Rabbi. Müslümanların idarecilerinin kalplerinden dünya sevgisini, makam sevgisini çıkar ya Rabbi. Oraya Allah sevgisini, Resulullah sevgisini, mukaddesat sevgisini, gayret-i diniyeyi sokuver ya Rabbi. O gayret-i diniyeyle ümmeti ayağa kaldırıp küffarı kahru perişan etmek için fütuhatlar ikram eyle ya Rabbi. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema Allah tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. İnned din indallahil İslam.